Vosvosçu Selim Usta biliyorsun artık.
Ee, oo, sen dua et, sen olduğun için yapıyor onu. <laughs> Yoksa yapmaz.
Yürü be Yavuz abi be.
Ya sen beni var ya çocuk batırdın ya.
Herkese günaydın. Bugün muayene günümüz. Şu anda yola çıktık. Saat dokuz buçukta randevumuz var. İnşallah geçeriz. Arkadaşlar beş numaralı alanda beklememiz söylendi. Bu sırada ben de size çok güzel bir Vosvos'un tamir kiti kitapçığını göstermek istiyorum. Bunu da bana hediye eden İzzet abime çok teşekkür ederim. Almanya'dan geldi. Şöyle çevirmeye çalışalım nazik nazik.
Abi seni kaça çağırdılar?
beş numara.
Arkasına dizdi abi.
Hayır bana diyor, şuradakiler de beş numarayı bekliyor, soldakiler. Öyle bir sistem işte Türk Türk.
Karbüratörcülerin en çok sevdiği yer. Böyle kitabımız. Daha sonra bunu detaylıca sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Yakında şu çatlakları da tamir etmeye çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyiz? Evet, beşten bizi altıya aldılar arkadaşlar. Bakalım yedi yok. Ben burada beklerim. Bu arada orijinal emniyet kemerlerini görmek isterseniz.
Buradaki adamlar hep uzman değil mi? Burada yapılmıyor mu acaba?
Geçmiş olsun. Sor, aynı gün yapılanlar vardır. Sor bakalım. Muayeneden kaldık arkadaşlar. <clears throat> Benzin hortumumuz delinmiş. Hemen deponun altındaki. Motorun oradaki benzin hortumunu değiştirmiştik ama depoyu unutmuşuz demek ki. Ben de diyorum benzin niye bu kadar çabuk bitiyor? Şimdi Selim Usta'nın yanına doğru gidiyoruz.
Yılların vosvosçusu.
Hayır, yalan. Yalan. Sadece yardımcı oluyorum.
Bu ne?
Bu değil.
Bu aşağıya akan. Tamam. Fren borusu mu patladı?
Frende enayilik var mı Ozan?
Yo.
İyi olmasın zaten.
Bir sıkıntı mı var ki?
Şimdi nereden kaçırıyormuş ki bu? Hani?
Direkt deponun oradaki dedi.
Ya burada ah, şu an deponun orasını görüyorum da buradan çalıştır bakayım. Kaçıran bu.
Vay be. Yani benzin değilmiş, frenmiş ha.
Benzin değil abi, fren borusu da. Mecbur benzin borularına bir görüntü yapacağız artık. Heh. Bunu sökeyim.
Bu demir miymiş abi bu boru?
O dem şey bakır veya alüminyum şey, bakırdan biraz daha sert bir şey. Tam demir değil. O boru işte öyle hazırı varsa var, yoksa onu gidip iki tane de yaptırıyorsun. Anlıyor musun? Bu boyda. Tofaş'ın bir tane falan bu, bu demir borusu var. Eğer onunla şu dişlere uyuyorsa takarız onu. Sen şimdi şuradan Tofaşçı'ya git.
Vosvosçu Selim Usta biliyorsun artık.
Ee, oo, sen dua et, sen olduğun için yapıyor onu. <laughs> Yoksa yapmaz. Elini sürmez o, elini.
Abi bütün vosvosçular akın akın gelecek buraya.
Öyle deme. Selim abi ellemez vallahi. Ama çare değil.
Vosvos, vosvosçu aldı ama bak.
Bozmaz ya. Erol da bozmaz ya.
Lan senin, senin yüzünden diyor şeye giriyorum diyor. Rüyada tribe giriyorum diyor. Aha Erol Usta geldi.
Al lan. Ver lan.
Yürü be Yavuz abi be. Benim ilk vosvosumu boyayan Yavuz Usta'mız. Var mısın sen işi?
Fena tozlu.
Ya sen beni var ya çocuk batırdın ya.
Vosvosçu, vosvosçu.
Hayır. Yok öyle bir şey.
Tekrar düştük yollara. Muayene tekrarı için randevumuzu da aldık on iki buçukta. on beş dakikamız var. Umarım bu sefer geçeriz. Evet, muayeneden geçtik arkadaşlar. İkinci tekrarda tabii ki. Ee, aslında benzinde sıkıntı var demişti, ee, ilk uzman. Ama yanlışmış. Selim ustamız tespit etti. Frendenmiş. Fren kaçırmış. Tekrar da geçmiş olduk. Şimdi evimize doğru gidiyoruz.